Arkadaşlar merhabalar. Nüfus ve yerleşme konusuna devam ediyoruz. 9. denememize geldik. Abone olmadan izlemek yok. Mutlaka kanala abone olarak, beğenileri yaparak, yorumları yaparak desteğimizi sağlıyoruz. Sevgili arkadaşlar 9 deneme geçti ve bu süreçte önce fiziki coğrafya konularına değindik. Ardından beşeri coğrafya ile devam ediyoruz. Bu denemeden sonra ise tamamen ekonomik coğrafya konularına, tarım, sanayi, maden, enerji kaynakları konularına odaklanacağız. Çünkü sınavın yarısı bundan sonraki konu başlıklarından karşımıza gelecektir. Şimdi nüfus ve yerleşme konusunda ikinci çalışmamızda bugün ne yapacağız yine? Yerleşme, göç, nüfus artışı ve yoğunluklarla ilgili 5 muhteşem soru çözeceğiz. Hadi geçelim sorularımıza. Birinci sorumuzda bize Türkiye'de geçici olarak kurulan bir veya birkaç meskenden oluşan kır yerleşmelerine ne isim veriliyormuş? Köy altı yerleşmeleri deniyor. Sevgili arkadaşlar dikkat edeceğimiz birinci nokta şu. En küçük idari birimimiz köydür. Bakın en küçük idari birimimiz köydür. Köy altı yerleşmeleri köylerden bir takım doğal ya da beşeri insan kaynaklı sebeplerle kan davası, terörizm, işte ne bileyim anlaşmazlık, araziye sahip çıkma ve benzeri gibi sebeplerle oluşturulan nelerdir? Yerleşmeler. Köy altı yerleşmeleri köye bağlı bir yerleşim birimidir. Şimdi bu yerleşmelerin bir kısmı daimi özelliktedir. Bir kısmı ise geçici özelliktedir. Geçici olan köyaltı yerleşmelerinde insanların temel ekonomik faaliyet hayvancılık. Ama daimi olan köyaltı yerleşmelerinde hem tarım hem de hayvancılık faaliyeti birlikte yürütülmektedir. Buna göre hangileri geçici köyaltı yerleşmeleri arasında değerlendirilemez? O zaman geçici köyaltı yerleşmesi değilse bu hangisi olacak? Daimi köyaltı yerleşmesi olacak. Bakın arkadaşlar, daimi köyaltı yerleşmeleri nelerdi? Daimi köyaltı yerleşmelerinden birisi mezralar, birisi divan, birisi mahalle, bir diğeri çiftlik. Çiftliklerin bir kısmı geçici olabiliyor ama genel anlamda çiftlik köyaltı yerleşmeleri içerisinde daimi olan liste içerisinde değerlendirilir. Bu kısmı daimi köyaltı yerleşmeleri olarak seçtik. Oba nedir? Anahtar kelime çadır. Çoban çadırlarının olduğu geçici yerleşme. Ne diyoruz? Yayla. Özellikle Karadeniz ve Toros kuşağında yaygın olarak görülen, yazın hayvan otlatmak için çıkılan yüksek yerler. Ancak son yıllarda yaylacılık aynı zamanda hangi ekonomik faaliyet içinde uygun bir ortam olmaya başladı? Turizm. Yayla turizmi bilhassa Doğu Karadeniz'de önemli bir ekonomik faaliyet haline geldi. Muğla yöresindeki dalyan. Arkadaşlar bu da balık, anahtar kelime, balıkçılık faaliyetlerinin yapıldığı bir köyaltı yerleşmesi yine geçici, sezonluk yapılan bir iştir diyoruz ve bunların üçünü de geçici olarak işaretledik. Soru bizden neyi istemişti? Geçici olmayanları. Batı Karadeniz'deki divan, Doğu Anadolu'daki mezralar daimi köyaltı yerleşmesine örnektir. Bu yüzden doğru cevabımız 2 ve 3 yanlış işaretlemiyoruz değil mi? 2 ve 3 nolu ifadelere dikkat edelim. Arkadaşlar ikinci sorumuzda Türkiye'de iç göçün nedenleri arasında yer almaz. Bakın bu göçle ilgili sorularda arkadaşlar soru kökünde 3 tane ifade vardır. Bizden ya neden, sebep ister, ya sonuç ister ya da göçün sonuçları olumsuz değerlendirildiği için, ortaya çıktığı için önlemek için ne yapabiliriz diye sorar. Neden, sonuç, önlem. Bu üç başlık soru kökünde karşımıza gelecektir. Şimdi biz burada nedenlerden olmayanı bulalım. Tarım toprakları miras yoluyla parçalandıkça, bölündükçe, arazi küçüldükçe kırdan kente göç başlıyor. Bunun için yine yakın zamanda çıkan bir soruydu. Neydi? Arazi toplulaştırmaları. Arazi toplulaştırmasıyla beraber tarım arazilerini bölmeden topyekün orada daha nitelikli ve verimli tarım yapabilmek için arazi toplulaştırması çalışması başlatıldı. Ama bunun sonuçlarını almak öyle çok kolay olmuyor. Bunun için anlaşmaların biraz daha iyi yapılması gerekiyor. Kanuni düzenlemeler önemli. Makinalı tarım yöntemleri yaygınlaşırsa kırda insan gücüne ihtiyaç azalır. Dolayısıyla işsiz kalan kişi göç edecek. Hızlı nüfus artışı ve kırsalda geçim kaynakları yetersiz olduğu için doğuda, Karadeniz bölgesinde tarım arazilerimiz çok sınırlı. Hızlı artan nüfusu besleyecek yeterli arazi yok. Bu yüzden de göç başlıyor. Doğru. Genç nüfus fazla. Genç nüfus iş istiyor, istihdam istiyor, eğitim hizmeti istiyor. Bu da göçün nedenleri arasında sayılabilir. Neden göç ettin? Çünkü büyük şehirlerde çok fazla konut vardı. Çok fazla konut varsa o zaman konut fiyatları, kira fiyatları neden bu kadar yüksek? Konut yetersiz, konut sıkıntı, konut fazlalığı göç nedeni olmaz. Aksine hızlı göçün sonucunda konut yetersizliği ortaya çıkar. Yani bu bir sonuç kısmında değerlendirilebilecek cümledir. O yüzden sebep olarak E seçeneğini almıyoruz. Arkadaşlar üçüncü sorumuzda güncel bir veri de paylaşmış olalım. 2022'de 85 milyonu aşan Türkiye nüfusu kilometre kareye 111 kişinin düşmesine neden oluyor. 111 kişi aslında çok aşırı bir yoğunluk değil. Ancak bölgesel bazda, kentler bazında ciddi anlamda çok yoğun olan ya da bir o kadar seyrek olan yerler var. İşte burada bölgesel dengesizliğimiz biraz fazla. Türkiye'nin aritmetik nüfus yoğunluğu neydi aritmetik yoğunluk? Kilometre kareye düşen kişi sayısı, kilometre kareye düşen kişi sayısı, bu yoğunluk nerede? Türkiye ortalamasının yani 111 kişinin üzerindedir. O zaman ben ne bulacağım arkadaşlar? Ben yoğun nüfuslanmış yerler bulacağım. Eğer yoğun nüfus varsa o zaman burada önce iklim koşulları elverişli, yer şekilleri uygun ve iş imkanlarının da ne olması? Elverişli olması lazım. Bir nolu yere bakıyorum. Küre Dağları bölgesi, Kastamonu Sinop yöresi seyrek nüfuslu. Attık.
5 nolu yere bakıyorum. Sert karasal iklim. Kışlar çok soğuk, çok sert geçiyor. Nüfus yoğunluğu azdır, eledik. 3 nolu yere bakıyorum. Bingöl Muş çevresi. Doğu'nun en dağlık ve engebeli coğrafyalar arasındadır. İş imkanları da kısıtlı. Bunu da attık. 2 nolu yere bakıyorum. Taşeli Platosu. Taşeli Platosu karstik arazi, engebeli arazi. Türkiye'nin en tenha nüfuslanmış yerleri arasında yer alıyor. Burayı da atıyoruz. Ve ne kalıyor geriye arkadaşlar? 4 numaralı yer kalıyor. Cevabımız 4. 4 neresi arkadaşlar? İl olarak İzmir çevresine denk geliyor. Graben ovalarına sahip olan bir bölge. Ovalara bağlı olarak tarım potansiyeli yüksek. Dağlar kıyıya dik uzandığı için bu bölgede ne yapıyor arkadaşlar? Bakın, deniz etkisi iç kısımlara ulaşabiliyor. İklimi elverişli, toprakları verimli, iş imkanları gelişmiş, ulaşım koşulları iyi. Dolayısıyla nüfus bakımından yoğundur. Ege ovalarında aritmetik yoğunluk Türkiye ortalamasının üzerindedir. Cevabımız Denizli. Arkadaşlar dördüncü sorumuzda Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanından itibaren 1960 yılına kadar nüfus artış hızını artırıcı, yükseltici bir politika benimsemiş. Ondan sonra azaltıcı, niteliği iyileştirici ve tekrar yükseltici şeklinde süreç içerisinde farklı politikalar izlemiştir. Şimdi bizim burada odaklanacağımız şey bu dönemdeki artış hızını yükseltici politikaların dayanak noktaları arasında gösterilemez. Yani hangisi bu yükseltici politikaların nedeni olarak gösterilemez? Şimdi o dönemler biliyorsunuz sağlık hizmetleri şimdiki gibi gelişmiş değil. Tifüs, sıtma, kızılcık, kızamık ve benzeri birçok hastalıktan insanlar ölebiliyor. Dolayısıyla hızlı artış sağlamamız lazım. Doğum oranları yüksek olmalı ki bu kayıplar bize, hanemize eksi olarak geçmesin. Yani bunları işte yolda kaybedilenler olarak düşündük. Ama bir yandan da nüfusumuzun artması için çok sayıda çocuğumuz olmalı. Çünkü bir kısmının ölme ihtimali yüksek. İkincisi, kalkınma hızı nüfus artış hızından yüksek. Şimdi biz Cumhuriyet'in ilk yıllarında kalkınma hızımız çok yüksek mi? Yüksekse neden 1963'lere geldiğimizde ülkemizden yurt dışına işçi göçü başlamış? Bizim her daim artış hızımız kalkınma hızımızdan daha yüksek olmuştur. Tam tersi bir durum söz konusu. Bu yüzden B ifadesi yanlış olacak. Diğerlerini de yorumlayalım. Hızlı çoğalma, hızlı nüfus artışı ve bunun sayesinde ülkede iş bölümü ve ihtisaslaşma, uzmanlaşmanın sağlanacağının düşünülmesi etkendir. Makineleşme yetersiz. Kırsalda iş gücü sağlayacak nüfustur. Bu yüzden nüfus artışı, yüksek doğum oranları teşvik edilmiş. Çok sayıda çocuğu olan annelere madalya takılmış. Yol vergisinden muaf tutulmuş insanlar, aileler. Ve yine aynı şekilde işçi ve memur kesimine çocuk yardımı parası olarak maaşlarına ek ödemeler getirilmiş. Bunların hepsi beraber ne yapmaya çalışıyor?
Artış hızını yükseltmeye çalışıyor. Doğru. Ölüm oranı yüksek. Birinci maddemizde dediğimiz gibi ve hızlı artışla ne yapılmaya? Nüfusun artışı sağlanmaya çalışılıyor. Bunların hepsi bizim bu birinci süreçte yüksek artış hızını sağlamamızda temel etkenlerdir. Ama B seçeneğinde ne dedik arkadaşlar? Türkiye'de kalkınma hızı değil, nüfus artış hızı daha yüksektir. Kalkınma hızımızsa daima bunun gerisinde kalmaktadır. O yüzden de son dönemde ne yapıyoruz arkadaşlar? Kalkınma hızını artırarak kişi başına düşen milli geliri, gayri safi yurt içi hasılayı artıracak ekonomik adımlar atılmaya çalışılıyor. Arkadaşlar 5. sorumuzda Türkiye'de nüfus artış hızı grafiği yorumu yapacağız. Çok önemli bir grafik, önemli bir soru tipi. Bunu son sayfada, son nokta olarak nüfusta bunu konuşalım, bunu değerlendirelim. Şimdi 1927'den 97'ye kadar burada ulaşılmayacak olan nedir? Her daim artış hızımız artı değerlerde kalmış. Sıfırın üstünde kalmış. Burası sıfır çizgisi. O zaman hemen önce şunu yazıyorum. Türkiye nüfusu hep artmıştır. Hep. Hocam bak burada düşüyor. Burada düşüş olmuş. Hayır. Düşen artış hızı ama o hızın düşmesi nüfusun azaldığı anlamına gelmez. Sıfırın üstünde kaldığımız sürece artıyoruz. Bazen hızlı artıyoruz, bazen yavaş artıyoruz. Bazen çok daha hızlı artıyoruz, bazen biraz frenliyoruz. Ama artmaya, ilerlemeye devam ediyoruz. Bunu şuna benzetiyoruz. Araba yolda gidiyor. Hızımız 130-140. İleride bir radar ikazı gördük. Karşıdan bir selektör geldi. Ne yapıyoruz? Biraz fren yapıyoruz. Hızımızı azaltıyoruz. Ama ilerlemeye devam ediyoruz. Doğru mu? Kasiste yaklaştık, engele yaklaştık. İyice hızımızı azaltıyoruz. Ama ilerlemeye devam ediyoruz. Ne zaman ki geri vitese taktık, ne zaman ki eksiye düştük, işte o zaman gerileceğiz. Tamam? Bu da Cumhuriyet tarihi boyunca Türkiye'de yaşanmış bir durum değildir. Şimdi seçeneklere bakalım. 40-45 döneminde nüfus artış hızımız azalmıştır. Doğru. Çünkü bu dönem 2. Dünya Savaşı yıllarıdır. 2. Dünya Savaşı yıllarında seferberlik ilanı var. Orduya alınmış, evlenme oranları düşük, sağlık hizmetleri sıkıntılı, nüfus artış hızı düşük. 50-60 döneminde nüfus artış hızı en yüksek seviyeye ulaşmış. Bakıyorum 50-60 döneminde evet zirve 60'ta yaşanmıştır. Doğru. Binde 28 ile Cumhuriyet tarihinin en yüksek artış hızı bu dönemde olmuş. 55-60 dönemi arasındaki nüfus artış hızı birbirine çok yakındır. Evet. 55'te 27, 60'ta da 28 gibi. Yani oransal olarak birbirine yakın ama yine artış hızı oldukça yüksek. 35-45 yılları arasında nüfus artış hızının azalma nedeni uygulanan politika. Bir azalış var.
35 ile 45 arasında artış hızında bakın aşağı doğru bir düşüş var. Buraya dikkat arkadaşlar, bakın şurayı çiziyorum şu şekilde. Aşağı doğru bir düşüş var. Doğru. Peki bu düşüş devlet burada artış hızını azaltıcı politika izlediği için mi düştü? Hayır. Az önceki sorumuzda demiştik ki Türkiye 1923 ile 63 arasında hangi politikayı benimsemişti? Artırıcı politika benimsedi. Ama elde olmayan nedenler var. Ne var? İkinci Dünya Savaşı patladı ve ister istemez ordu, seferberlik ilanı, salgın hastalıklarda artış var. Zaten belimizi daha Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok doğrultamamışken bir de üzerine bu gelince ekonomik sıkıntı beraberinde ölüm oranlarında artışı da getirdi ve artış hızımız düştü. Artış hızındaki düşüşün temel nedeni uygulanan politikalar değil, elimizde olmayan dış etkenler. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 85'ten itibaren ise bakıyorum, genel itibariyle artış hızımızda bir düşüş var. Çünkü kadının iş hayatına girmesi, eğitim ve kültür seviyesinin artması, kentleşmenin artması, tarımda makine gücünün, endüstride makine gücünün ön plana çıkması, yani artık çok fazla insana ihtiyaç duyulmaması artış hızındaki düşüşün sebepleri olarak geçiyor. En son artış hızımız binde 7.1 olarak gerçekleşti. Sevgili arkadaşlar, 2022 verisi bu şekilde. Bir de artış hızıyla ilgili şu değerlendirmeyi unutmayalım. Devamında bakın, devamında bu grafik iniş çıkışlar yapacak. Şimdi sadece bu grafiğe göre yorum yaparsak diyoruz ki geçmişte nüfus artış hızının en düşük olduğu dönem 1945 dönemiydi. Ama bugün artık bu cümleyi kurmuyoruz. 2020 pandeminin yaşandığı süreçte açıklanan nüfus verilerine göre Türkiye'nin nüfus artış hızı binde 5,5 olarak gerçekleşmiş. Cumhuriyet tarihinde Türkiye'de nüfus artış hızının artık en düşük değerle ortaya çıktığı yıl 2020 yılıdır. Bu da bir bilgi olarak kenarda dursun. Sevgili arkadaşlar, diğer çalışmamızda ekonomik coğrafya konularına geçeceğiz. Tarımla başlayacağız. Hayvancılık, sanayi, maden, ticaret, enerji gibi her ekonomik coğrafya konusuyla alakalı bir deneme videosu oluşturacağız. Ve ondan sonra da seriyi tamamlayıp sizden gelen dönütlere göre, taleplere göre de yeni çalışmalar planlayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.